O da benim gibi gözü kara belli, serserim deli dolu terelelli. Bu aşk bizi yola getirmeli. Ölürüm sana, uf, ölürüm sana, ah, ölürüm sana, ölürüm şşt zilli.
Gençliğin ilahı Tarkan uzun süre ayrı kaldığı hayranlarıyla Bursa'da buluştu.
Oldum yarim, çaldın beni benden, bana zalim. Yaktın beni hain, tiryaki oldum yarim. Çaldın beni benden, bana zalim. Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre.
Tarkan, Renault firmasının düzenlediği konserde hayranlarına unutulmaz saatler yaşattı.
Şeytan uzakta, şeytan uzakta, şeytan uzakta, şeytan uzakta.
Başarılı sanatçının birbirinden güzel şarkılarıyla kendilerinden geçen hayranları tribünde yerlerinde duramıyordu. Tarkan hayranlığı bırakın genç kızları, satıcısından yaşlısına herkesi kıpır kıpır oynatıyordu. Ancak Tarkan sahnede, hayranları ise tribündeydi. Alınan her türlü önleme rağmen Tarkan sevgisi engel tanımıyordu. Koşuşturmaca devam ederken şanslı bir bayan hayranı güvenliği aşıp Tarkan'a sarılmayı başarmıştı.
Onun dolaşmasını bekledim ve karşısına çıktım. Çok şanslıyım. Beni öptü, bırakmadı ben onu bırakırken. Çok çok iyi, çok tatlı, çok seviyorum onu.
Olan oldu, rüzgar uçur eteklerini. Benim suçum yok, o bozdu inan ki bütün niyetlerimi.
Hayranlarının bu yoğun ilgisinden oldukça memnun kalan Tarkan, Türk sanat müziği okumaya başlayınca adeta bütün stadyum kendisine vokal yapıyordu.
İşte Bursa'da hayranları Tarkan'a, Tarkan da hayranlarına böyle kavuşmuştu.